Siz bugün benim odama şirket için geldiniz, öyle değil mi?
Evet baba, bana vereceksin değil mi?
Baba.
Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Hı? Aranızda ilk evlenene şirketi vereceğim dedim, değil mi?
Ama baba bana demiştin ki.
Fikrimi değiştirdim. Ben şimdi fikrimi değiştirdim. Şimdi de diyorum ki aranızda ilk bana torunu verene şirketi vereceğim.
Ama baba.
Ne? Çok mu istiyorsun şirketi? Öncelikle Şimal'in gönlünü alacaksın. Artık yani kapısında mı yatarsın, artık ne yaparsın orasını bilemem. Ama kızı geri getireceksin. Şöyle beyefendi gibi böyle tekrar yuvanı kuracaksın. Abinden önce de bana bir torun vereceksin, şirket senin olsun. Ha ama ben beceremem, ben aile babası olamam filan diyorsan artık orasını da sen bilirsin. Sana gelince bak kardeşinin durumu ortada. Onun için elini çabuk tut. Bir an önce kucağıma bir torun ver, şirketi sen yönet. Artık gerisini size bırakıyorum beyler.